Baş... Biliyorsunuz mu?
Ben?
It's been so long, you've been so
Hello. Merhaba herkese. Bugün çok güzel bir gün olacak. Çünkü en son Aralık'ta gittiğim bir yere gideceğim abimle. Beşiktaş'ta çok güzel bir sushiciye.
Yani spesifik olarak o sushici değil ama genel olarak Beşiktaş'a gidiyoruz bugün.
Gezeceğiz.
Kiminle gezeceğiz? <laughs> Mehmet abimle gideceğiz. Bizim aramızda sadece bir yaş olan bir abimiz var.
300 gibiyiz.
Aynen, 300 gibiyiz. Ve onu çok seviyoruz ve İngiltere'den geldi.
Yaz tatili için.
Yaz tatili için. Bu yüzden olabildiğince onunla vakit geçirmek istiyoruz. Bugün birlikte Beşiktaş'a gidip eğlenebiliriz gibime geldi. Hava da çok güzel.
Hava çok güzel.
Tam bir yaz günü.
Bu benim en sevdiğim işlerden biri.
Evet. Ben çaldım normalde onun.
Hadi gidelim ya, Mehmet bekliyor.
Abim de Valorant oynuyor zaten beklerken. Bizim abimizi görseniz dersiniz ki lan bu nasıl kardeş? Benzerlikleri yok.
Evet, hiç benzemiyoruz.
Hiç benzemiyoruz. Hatta göreceksiniz birazdan.
Abimin kıvırcık saçı var ama şu an saçını kestirdi ama çok kıvırcık saçı var şimdi.
Gözleri mavi, biz zıtız yani.
Zıtız.
Neyse.
O zaman yavaştan gidelim.
Ha bir de tırnaklarımı yapacağım. Neyse.
Hayır yapma falan gerek yok. Vallahi gerek yok. Gidelim artık.
Tamam. Hadi gidelim.
Çıkmadan önce bir açlığımı yatıştırmak için en sevdiğim yemek olan pestolu makarnayı yedim ve sonra yola çıktık. Yolculuk çok basitti. İlk arabayla sonra da otobüsle Akaretlere vardık. Hava çok yazımsıydı ve birlikte geçireceğimiz bir gün için tam idealdi.
Ya Mehmet.
Şunu niye bana tutuldu çantam varken? Bir tane yapıştıracağım ha.
Ya <laughs> Mehmet beni akaretlerde dövecek. Bari tipini göster. Mehmet.
Ne varmış tipinde?
Çok güzel tipin var. Bana çekmişsin.
Oturacak bir kafe bulmak çok kolay oldu. Çünkü House Cafe'yi gördüğümüz an mekanın orası olacağını hepimiz anlamıştık zaten. Buranın en sevdiğim yanı en hareketli sokağın tam ortasında olması. Böylece bol bol insan seyrettik ve keyfini çıkardık.
<laughs> Yanlış söylüyorsun.
Sana şarkıyı söyledim ya biz o gün ilerleyecek.
Evet. <laughs> Birbirimize para verelim. <laughs> İngiltere'ye gidince birlikte neler yapacağımızı konuşalım.
Dur onu konuşacağız. Daha bir sene sonra ama bir sene o kadar çabuk geçecek ki inanamıyorum.
Ben I can't wait. Geçsin. Geçsin bitsin. Üzülmüyorum hızlı geçeceği için. Hızlı geçeceğini biliyorum ve hızlı geçsin.
Hayır, hızlı geçmesin.
Hemen
Zamanları da hızlı geçsin zaman.
Tamam.
İçecek olarak hayatımızda ilk defa böyle menüde ilginç görünen şeyler alalım dedik. Evet, bazen riske değer oluyor ama bu sefer sanırım çok şanslı çıkmadım. Çünkü su sanarak şeker şurubunu doldurmasaydım kahveme belki sonuçta daha mutlu olabilirdim.
Bak benimki cookie and çikolata.
Afiyet olsun. Deneyelim.
Benim alnımın yarısı gözükmüyor. Senin de hiçbir tarafın gözükmüyor.
Dur be.
Deneyelim mi? Sen istersen değiştirebilirsin.
Deneyelim.
Dene bakalım beğenecek misin?
Ben mocha söyledim, tamam mı? Sonra lavaboya gittim elimi yıkamak için. Sonra baktım yanlış söylemiş. White chocolate mocha demiş.
Evet.
Aa, ne oldu?
Çok şekerli.
Tam değişik bir şey yapalım.
Ben direkt şurubu içtim. Beğenmedim sen.
Güzel ama mocha tadı gelmiyor.
Belki
Denemek
Normal latte.
altındadır biraz.
ister misin? Biraz karışsana.
En son birlikte vlog çektiğimizde İngiltere'deydik.
Parçalar ne ya?
Sprinkle koymuşlar.
Ne alaka ya?
Bir an buranda bir şey var.
Ha. Oh.
Ne? Ne yaptın?
Bilmem.
Seyrederken bakarız.
En son birlikte vlog çektiğimizde İngiltere'deydik.
Cheers.
Kardeş kardeşe bir gün adına. Mehmet'in saçını sarıya boyayalım diyorum. TikTok videosundan bakalım. Kırmızı. Ha. Ya bu ama biraz sarı. Nasıl o sence? <laughs> Mor.
Tamam. Kalkalım.
Düşünürüz diyor. <laughs> Çünkü ben bugün spontane bir şey yapmak istiyorum.
Hayır ya.
Dövme olabilir, piercing olabilir.
Grubun annesi olarak buna izin vermiyorum. Yemeğinizi yiyin, yatın.
Hocamın yaşadığı yere geldik. Hadi gel hocamın evini basalım.
Şu camın arka tarafı.
Bizi seyrediyor. Kanka iyi görünüyorsun.
Böyle kenarda.
Evet. Mehmet sen nasıl İskender bu kadar aşıksın İskender'e?
Bu havada da anlamıyorum. Bu havada böyle ama tamam.
Hakikaten bu havada senin kararın.
Let's respect everybody's decision.
İngiltere'de İskender yemiyordu. Çok özledi. O yüzden İskender çok seviyor. İskender'i ben çok yağlı buluyorum.
Tüm bu İskender konuşmasından sonra 156 yıldır İskender yapan yere geldik. Buranın böyle tam anlayamadığımız bir atmosferi vardı. Çok eski moda dekoru, ilginç bir şekilde hiç müzik olmaması ve biraz şaşırabilirsiniz ama tüm restorandaki tek Türk'ün biz olmamızdan dolayı olabilir. Kendimizi sanki farklı bir ülkede gibi hissettik ama yemek çok kaliteliydi.
Şimdi neyden deniyoruz? Ekmek var. Yoğurt gördüm. Aa. İskender. Güzel. Ekmeği güzelmiş. Biz ekmeğini seviyoruz. Mehmet, çorapların çok güzel. Nereden aldın?
Galata.
Videonun başından beri heyecanla beklediğimiz sushi yerine abimi sürüklemeyi başardık. Tam sokağın yanında olan bu restoranın menüsü geniş ve atmosferi çok samimiydi.
Adam daha demin şey mi yaptı? Hani geri seyredelim valla. Kameraya bakıyordum sanırım. Bilmiyorum size geçerken.
İnsana şey, kamerayı şeymiş gibi bakıyor, silahmış gibi bakıyor.
Evet. Böyle çünkü çantadan böyle çıkarıyor.
Kamerayı ne zaman çantadan bakıyor.
Hatta bir gün biz gece yürüyorduk bir gün, tamam mı? Elimizde de kamera vardı. Senin bizimle kafeye gelmediğin gün. Sonra biz şey, hani bu silaha benziyor ya. Böyle hani biri gelirse böyle <laughs> silah taklidi yapacak.
Böyle çıkıntısı var bir tane. Tam böyle ben korkarım. Hangi tatlıyı alsam?
Şu tarafta bir yerde bir İtalyan restoranı var. Orada tiramisu mu yesek yoksa fazla mı olur diye düşünüyorum ama onu sonra kararlaştırırız.
Bence tamamen tatlı için ayrı bir karnım var. Yani tatlı midem var. O genelde hep boş olur. Yani ne kadar doysam her zaman tatlıyı yerim var. Ne?
Evet, bu California ve Philadelphia roll göründükleri kadar lezzetlilerdi ve her parçada yenmeyi bekleyen bir kalite ve tat bombası vardı.
Ne oluyor?
Afiyet olsun. Mehmet, denemek ister misin benden?
Olur. Bana yedireceksen olur.
Al bakalım.
Senin geçit var ya. Bir sürü kişi bunu dinliyormuş. Ben o kadar dinleyicisi olduğunu bilmiyordum. Berk'le buluştum ya.
Kaç mı? Evet.
Can, Berk arkadaşlarım böyle bağıra bağıra onun şarkılarını böyle dinliyorlar ve çok seviyorlar. Ve gerçekten de güzelmiş şarkıları.
Evet güzel.
Berk, Can falan.
Onunla benim fotoğrafım var.
Ne?
Evet, şey senin graduation'ında. Mezuniyetine gelmişti ya.
Geldi mi?
Mehmet senin mezuniyetinde şarkı söyledi. Selin Geçit.
Aa.
O salak bunu. Fotoğrafını koyarım böyle.
Benim fotoğrafım yok. Ben onunla hiç konuşmadım.
It was nice.
Ne bekliyorsun?
Bana. Senin tadına bak.
Sen yedir bana.
Okay. Ben bunu kullanamıyorum ki.
İnternetini aç.
Bir an. Kullanmasını bilmiyor musun?
Hayır.
Evet sen yap Allah aşkına.
Chopstick kullanamayan tek benim galiba. Biraz sinir bozucu. Bu ne?
Öyle değil. Bak. Evet arkadaşlar, chopstick nasıl kullanılır onu öğreteceğiz şimdi hazırsanız.
Ben yapamıyorum. Fiziksel olarak imkansız.
Şimdi numara 1.
Tamam.
İlk adım. Sadece iki adım var. Birinci adım baş parmağınızla yüzük parmağınızın ucuna gelecek şekilde.
Tamam. Ha.
Böyle.
Bakayım. Lan düz dur.
Bak normal bir şekilde tutuyorsun.
Benimki de böyle görünüyor.
Şöyle. Pressure point'ler yani çubuğun değdiği noktalar. Baş parmağınız tabii ki. Yüzük parmağınızın ucu ve işaret parmağınızın altı.
Tamam.
Şurası yani.
Ha, okey.
Tamam, ikincisini de baş parmağınızla ve işaret ve orta parmağınızı tutuyorsunuz. Ve şu hareketi yapıyorsunuz. Yukarı, aşağı.
Ah.
Yukarı. Aynen öyle.
Ya.
Benimki böyle sıkıştı.
Şu an hayatımda ilk defa.
Yukarı, aşağı.
Ama hala çok zor ama.
Mehmet iyi de bununla tutuyorsun birincisini, bir ikincisini neyle tutuyorsun?
İkincisini de ve bak bu baş parmağın ortası, ikincisi baş parmağının ucu ve
Tamam.
Ne kadar zor bir şey.
bu iki parmak boşta. Bak bu iki parmak boşta bak. Onu bırak ve göster kameraya, boşta mı değil mi? Bak boşta.
<laughs>
Bunları diğerlerini tutmak için kullanıyorsun.
Şey.
Yukarı aşağı olarak. Bak öğrendim, yapıyor şu an. Gördünüz mü?
Ben yapamıyorum.
Gördün mü?
<laughs> Oldu.
Tamam işte.
<laughs> Şimdi tüm onu balık uzak.
Şimdi sushi'yi yakala bakayım. Balık. <laughs>
Biraz zor ama.
Evet, aferin.
<laughs> İlk sushi'mi tuttum. En azından yaptım. Oh. Ne oldu ki eline? Kramp girdi de. <laughs>
Kardeş zamanı eşittir güzel yemek yemek. Bu yüzden tam ihtiyacımız olan İtalyan restoranında çok güzel, olmazsa olmaz bir tiramisu aldık.
This looks good. Güzel tiramisu anlarız biz. Çünkü İge özellikle tiramisu hastası.
Lan model geldi. Model arkamızda.
Ne?
Model arkamda. Geçti.
Evet, şimdi küçük bir açıklama yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Biz sushi yerken yanımızdan böyle bayağı iyi görünen modeller geçmişti. Hatta oha bunlar kim falan demiştik. Ve şimdi şansı geri yürürken bize gülümsediler mi yoksa delusional mıyız <laughs> bilmiyorum.
Büyük ihtimal kamerada çıktı bu arada.
Evet, çektim. Bakalım en güzel tiramisu nasıl? Boğazıma şey. <laughs> Buranın tiramisu için gelin. Adı ne?
Oreo.
Emporio. Gelin.
Bu kardeş kardeşe bağımızı daha da güçlendiren güzel günü sakince kapatmak için Beşiktaş'ın sahillerine inip Golden Hour'ın tadını çıkardık. Uzaktaki kuşları, insanları ve tekneleri seyrederken hayat hakkında ve en son birlikte buraya geldiğimizden şimdiye kadar ne çok şey değiştiğini konuştuk. Abimizle böyle videolar görmek daha çok istiyorsanız devamını keyifle getiririz. İstanbul'un tarihsel tarafını gezdiğimiz videoda İstanbul'un daha detaylı halini bu videodan seyredebilirsiniz.
Something so pure, sultry.
Say my heart.
As long as it's not after 10.